Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Pek aziz ve muhterem müminler,
Mikrofonu az da yaklaşsak. Sesiniz az.
Cenab-ı Hak hepimizi ve sevdiklerimizi kulluğuna kabul eylesin. Mevla verdiği ömrümüzü rızasına uygun şekilde geçirmeyi, hayırlı işlerle meşgul olmayı, hayırlı işlerde muvaffak olmayı, ilim, irfan, zikir meclislerinde bulunmayı, hayırlı evlatlar yetiştirip hayırlı şeyler öğrenme ile meşgul olarak bilgimizi artırmayı ve bildiklerimizle amel etmeyi, ihlas ve samimiyet içerisinde kulluk vazifelerimizi yapabilmeyi hepimize ve sevdiklerimize nasip eylesin. Cenab-ı Hak hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı, kulluğumuzdaki eksikliklerimizi af-ı mağfiret eylesin. Ve hepimize hüsnü hatimeler, yani huzuruna yüz akıyla varabilme nimetini ihsanu, inamı, ikram eylesin inşallah. Çarşamba günleri vaaz eden hocamız Hamdi Arslan Beyefendinin burada olmayışı sebebiyle bana rica etti. Ona niyabeten vaktinizi değerlendirmek için birkaç kelam etmek arzusuyla huzurunuzdayım. Cenab-ı Hak lisanımızı hatalardan muhafaza eylesin. Hakkı, hakikati, doğruyu en güzel şekilde söyleyebilme kolaylığını da bizlere nasip eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı miraca kabul ediyor huzuruna. Hiçbir peygambere nasip etmediği, hiçbir kimseye, kuluna da vermediği bir nimeti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine bahşediyor. Hüzün senesinde Yani hicretten önce Resulullah Efendimiz mübarek annemiz Hatice validemizi kaybetmiş. Aynı sene içinde kendisini imha etmeye çalışan amcası Ebu Talib'i kaybetmiş. Bu arada müşriklerin verdiği ızdırap hem kendisine, ailesine hem de mümin gençlere, müminlere, Mekke'deki mümin ashaba çok e, ağır gelme durumunda çok zahmet çekiliyor. Muhasara altındalar. Dışarıdan kimse içeri giremiyor, yardım edemiyor. İçeriden kimse çıkıp dışarıdan yardım alamıyor. Öyle bir zahmetli ve çok sıkıntılı zamanda Peygamber Efendimiz'i hem teselli etmek hem de ona hiç kimseye vermediği nimetleri bahşetmek için e, huzuruna kabul ediyor. Hikayesini biliyorsunuz. Resulullah Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam refakatinde Burak gönderiliyor. Burak geldiği zaman Resulullah Efendimiz Kabe'nin hemen bitişiğinde dışında olan Hicr denen yarım daire şeklindeki mekanda oturmuş, orada uyku uyanık arası bir halde, tabi canı çok sıkılmış, morali çok bozuk. Ee, bu vaziyetteyken Cebrail aleyhisselam gelip kendisine müjdeyi veriyor. Rabbin seni huzuruna kabul buyuruyor, davet ediyor. Burak'la beraber bir yolculuğumuz olacak. Sonra da sen hiç kimseye nasip olmayan yüce mertebelere ulaşacaksın, kavuşacaksın, erişeceksin, vasıl olacaksın ve orada Yüce Mevla seni kabul edecek dediği zaman Resulullah Efendimiz tabi seviniyor. Aynen öyle Burak'a bindiriliyor ve süratli bir şekilde. Burak berk demektir. Berk şimşek ve yıldırım anlamına geliyor. Hızlı giden bir vasıta, bir binek. Evet. Onun üzerine bindirilip Cebrail aleyhisselam refakatinde Kudüs'e. Kudüs'e geldiği zaman orada peygamberler hazır, saf tutmuşlar, Efendimiz'i karşılıyorlar. Onlarla tanışıyor, onları imamlık yapmak suretiyle namaz kıldırıyor. Hadis-i şerifler böyle anlatıyor.
Sonra da bu gece yürüyüş kısmını tabii Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin ilk ayeti kerimesinde Yüce Mevlamız güzelce bize anlatıyor. Estağfirullah, Subhanellezî esra bi abdihi. Kulunu bir gece yürüyüşüyle yürüten Allah'ın şanı ne yücedir. Gece, leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Bir gece ki Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar bir gece seyahati, yürüyüşü oluyor süratli bir şekilde. Ellezî bâraknâ havlehu, ki biz o Mescid-i Aksa'nın etrafını mübarek kıldık. Orası haremdir. İki harem var. Biri Kabe ve civarı, diğeri Kudüs'teki Mescid-i Aksa ve civarıdır. Evet değerli kardeşlerim, daha sonra inşa edilen Medine-i Münevvere'deki Mescid-i Nebi'nin adı da haramdır. Ora etrafıyla beraber orada haram e, mekanıdır. Onun için Harameyn denir. Mekke ve Medine'nin haram mahalli olduğunu ifade etmek üzere. Evet, şimdi namaz kılındıktan sonra refrefle Resulullah Efendimiz mübarek e, makamlara ulaşmak üzere Cebrail refakatinde birlikte Sidretül Münteha'ya kadar geliyorlar. Orada Cebrail aleyhisselam daha öteye geçemeyeceğini ifade ederek Resulullah Efendimiz'e kendisinin yalnız başına yola devam etmesini söylüyor ve devam ediyor Peygamberimiz yalnız başına. Mevlamızın kabul etmek istediği o yüce makama vardığı zaman değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Cenab-ı Hakk'a evet bir selam veriyor. Selam, müminlerin bir araya geldikleri zaman, karşılaştıkları zaman, hatta ayrıldıkları zaman e, yapmaları gereken en hayırlı iştir selamlaşmak. Ta Adem Aleyhisselam'dan beri bu bütün peygamberlerin e, şiarı olmuş. Bu şiarı İslam'dır. İslam da Adem peygamberden beri devam etmektedir. Onun için biz ahir zaman Nebisinin, Peygamberimiz Efendimizin ümmeti olarak biz de karşılaştığımız zaman hep birbirimizle selamlaşacağız. Bu bizim vazifemizdir. Selam farzdır. Almak sünnettir denmiştir. Sonra kelam olacak. Konuşma ondan sonra olabilir. Ayrıldığımız zaman da öyle selamlaşarak birbirimize, yani dua ederek, kavuşup dua ederek ayrılacağız. Resulullah Efendimiz, Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varınca ona bir selam, bir tahiyyede bulunarak şöyle e, ağzından kelimeler çıkıyor. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Tahiyye, tahiyyeler, hatta tahiyyat çoğul, tahiyyeler, bütün övgüler, bütün medihler kime uygun olur, kime yakışır? Lillahi, Allah'a aittir, ona yakışır. Ve salavatu ve tayyibat, gene medihler, hamdler, şükürler, övgüler, dualar, niyazlar, hepsi ve en güzel isimler, en güzel sıfatlar Allah'a aittir, ona yakışır. Evet, bunu ağzından ifade edip bu kelimelerle selam verdikten sonra Yüce Mevlamız da ona cevap olmak üzere bir şöyle selamlama da bulunuyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Ey peygamber, selam sana olsun. Ve rahmetullahi, Allah'ın rahmeti, ve berekatü, Allah'ın bereketleri senin üzerine olsun buyuruyor Mevlamız. Sonra da Cebrail aleyhisselam ve melekler tabi bu tahiyyeyi, karşılıklı selamlaşmayı duyduktan sonra e, hem mutluluklarını ifade etmek üzere hem de varlıklarını e, ifade etmek üzere Subhanallah, Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyorlar. Selam bizim üzerimize de olsun. O ne büyük bir duadır, o büyük bir nimettir, o selam e, makamı, nimeti, fazileti, selamlama ve selamın manası, içindeki e, deruni anlamı ne güzeldir. O bizim üzerimize de olsun. Biz de huzur içinde, selamet içerisinde, nimet içerisinde olalım. Ve bir de Allah'ın salih kulları da aynı şekilde bu nimetten istifade etsinler diye kıyamete kadar gelecek bütün salih kulları, yani müminleri kastederek, bizi de katarak O selama iştirak ediyorlar. Allah onlardan razı olsun. Evet kardeşlerim, işte ondan sonra Mevlamız Peygamber Efendimiz'e beş vakit namazı farz kılıyor, emrediyor. Sonra Amener Resulü diye başlayan Bakara suresinin son iki ayeti kerimesini bizzat kendisi Efendimiz'e bila vasıta, yani vahyin çoğu Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla gelmiştir. Ya uyku halinde ya uyanık halde, Hazar'da, seferde, Mekke'de, Medine'de. Mekke'de inen surelere, ayetlere Mekki sureler, ayetler denir. Medine'de inmiş olan, yani son on senede inmiş olan surelere ve ayetlere de medeni ayetler veya sureler denir. Evet efendim, hem Mekki hem medeni surelerin, ayetlerin çoğu işte e, Cebrail Aleyhisselam'ın Allah'tan öğrendiği, Allah'tan aldığı vahyi aynen hiç ilave etmeksizin ve noksan da bırakmaksızın Peygamberimize Hazreti Muhammed Mustafa'ya vahyetmesi, iletmesi, öğretmesi. Kur'an-ı Kerim böyle inmiştir. Uykuda veya uyanık olarak, hazarda veya seferde. Ve böylece yirmi üç senede Kur'an-ı Kerim tamamlanmıştır. İlk inen ayetler, Estağfirullah, Alak suresinin ayetler. İkra bismi rabbikellezî halak. Son inen ayeti kerimede Estağfirullah, El yevme ekmeltu lekum dinekum. Uzunca bir ayetin bu kısmı. Ve ekme El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina cümlesi ayetin bu kısmıdır. Bugün dininizi tamamladım. Bu da nerede oluyor? Veda haccı esnasında. Resulullah Efendimiz veda hutbesini irad ederken. Ve Cenab-ı Hak ona artık dinini tamamladığını beyan ediyor. Ayet olarak inmesi, sure olarak inmesi, mukadder olan ayet veya surelerin tamamının indirildiğini biz buradan anlamış oluyoruz. Din olarak Hristiyanlıktan, Yahudilikten, putperestlikten, mecusilikten, eh işte diğer totemlere inanmaktan razı olmadığını sadece ve sadece İslam'dan, Müslümanlıktan, Müslümanlardan razı olduğunu Allah son ayetinde beyan ediyor. Kim benim huzuruma gelmek istiyorsa, dindar olarak, sevdiğim bir kulum olarak gelmek istiyorsa, Buyuruyor Allah. Ve raditu lekumul İslam'e dina, ben İslam dininden razı oldum. Onunla gelsin. Müslüman olarak gelsin. Bakımdan bizim e, aynı Resulullah Efendimizin yaptığı gibi kardeşlerim, tebliğ vazifesiyle vazifeli olduğumuzu unutmadan gece gündüz çalışarak öncelikle ailemize, sonra yakın akrabalarımıza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza her bulduğumuz fırsatta seyahat ederken, bir yerde otururken, hasbelkader yakınımızda olan insanlara dini mübini İslam'ı tebliğ etmek, onlara hoş sohbet ile, güler yüzle, tatlı dille tebliğ vazifemizi yapmak boynumuzun borcudur. Bu sadece Peygamberimizin vazifesi değildir. O vazifesini yapmıştır. Nitekim bu ayet-i kerime indikten sonra devesinin üzerinde hutbe okurken, veda haccında veda hutbesini irade ederken dini tamamlanmış olduğunu, dinin tamamlanmış olduğunu da öğrendiğine göre hel bellagtu diye ashabına nida etmiş üç defa. Tebliğ ettim mi? Her şeyi size anlattım mı? Öğrettim mi? Onlar da evet ya Resulallah, bize her şeyi öğrettin, her şeyi anlattın demişler toplu halde. O görevini yapmış. Şahit ol ya Rab diye işaret parmağını göğe doğru çevirip Allah'ı şahit tutarak, ümmetini şah, ashabını şahit tutarak şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab buyurmuştur. Dolayısıyla Resulullah Efendimiz görevini yapmış. Ve size iki emanet bırakıyorum. Bunlardan biri Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kelamı. İki, sünnet-i seniyye, benim sünnetim. Bu iki nimete sımsıkı sarılırsanız len tedillu ebeda buyurmuş. Hiç şaşmazsınız, şaşırmazsınız, yoldan çıkmazsınız, yanlış yollara düşmezsiniz, hata etmezsiniz. Evet, zarar ziyan görmezsiniz buyurmuştur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet kardeşlerim, aradan bin dört yüz kırk dört şu anda takvim, hicri takvim öyle yazıyor. bin dört yüz kırk dört Rebiul Evvel ayı e, bitti. İşte Rebiul Ahir ayına giriyoruz.
Takvim şahit, bu kadar zaman geçti. Biz onun özlüyorum, özledim dediği mümin e, ümmetindeniz. Mümin olmuş ümmetindeniz. Ümmet ikiye ayrılır ya, ümmeti davet, ümmeti icabet. Davet henüz mümin, Müslüman olamamış. Ama yaşıyor. Hazreti Muhammed Mustafa döneminde. O da aslında ümmeti Muhammed'den. Fakat davet ulaşmamış. Ve o davete icabet etmemiş, edememiş. İnsanlara ümmeti davet denir. Ümmeti icabet biziz. Biz ezanı saygıyla dinliyor, namazımızı, abdestimizi, guslümüzü, orucumuzu, yapabildiğimiz kadar maddi durumu olanlar mali ibadetleri, zekatı, kurbanı, haccı eda etmeye çalışıyoruz. Allah kabul eylesin. Bu kadar zaman geçtikten sonra, onun için Peygamberimiz bizi çok sevdiğini ve özlediğini beyan ediyor. Kardeşlerim, ashabıyla oturmuş, onlara diyor ki, kardeşlerimi özledim buyuruyor. Birbirlerine bakınıyorlar. Ya Resulallah, bizi mi kastettin? Yok diyor, siz benim ashabımsınız. Benim sohbetimde bulunan kimselersiniz, arkadaşlarımsınız. Sizi kastetmiyorum. Çok sonra gelecek. Onlar Allah'ı bilip ibadet edecek. Onlar beni sevip sayıp bana salavat-ı şerife getirecek. Benim sünnetime uyarak yaşayacak. Kardeşlerim özledim buyuruyor. Hamdolsun. Biz onun kardeşleriyiz. Onun özlediği kardeşleriyiz. Biz de onu çok özledik. Allah onun şefaatine bizi nail eylesin. Onun güzel ahlakını bize lütfeylesin. Evimizde, iş yerimizde, caddemizde, sokağımızda, şehrimizde, ülkemizde, yeryüzünde mümince ve Müslümanca bir hayat yaşayabilmeyi bize nasip eylesin. İşimiz çok, yükümüz ağır. Değerli kardeşlerimiz, derdimiz de az değil, çok derdimiz var. Bu derdimizin çoğu da Kur'an'a ve sünnete uymayışımızdan kaynaklanıyor. Biz kendi kendimize sıkıntı veriyoruz. Halbuki gerçekten Resulullah Efendimizin vaat ettiği, beyan ettiği, ifade ettiği gibi o iki emanete, Kur'an'a ve sünnete sımsıkı sarılabilsek biz şaşırmayız, zahmet çekmeyiz, çok da yorulmayız, başarırız ve İslam yeryüzüne daha hızlı yayılır.
Şimdi öyle çok yayılmıyor. Çünkü müminlerin hali iyi değil. Müslümanların durumu iyi değil. Müslümanların başı yok bir defa. Başsız Müslümanlar. Sonra Müslümanlar bölük pörçük, ülke ülke, ufak ufak, aralarında sınırlar, mayınlar böyle. Evet, maalesef bunun zahmetini çekiyoruz. E Kur'an'ı bilen, Allah'ın nimeti, Allah'ın kelamı sadece bize doğru yolu göstermek için vahyedilmiş, ulaştırılmış Hazreti Muhammed Mustafa'nın da çok iyi bilip, tatbik edip bize faydasını görerek emanet ettiği ve tavsiye ettiği, buna uyarak yaşayın buyurduğu Kur'an'ı ihmal ediyoruz. E, faiz var, rüşvet var. Öyle mi? Dine uymayan, ahlaka uymayan kılığımız, kıyafetimiz var. Yalan var, hırsızlık var. Sonra kavga, gürültü bitmiyor. İnsanlar birbirlerini ufacık şeyler yüzünden öldürüyorlar. Bırak dövmeyi, öldürüyorlar. Ondan sonra ibadet edenimiz az, şükredenimiz az, nimet bol, nimet çok. Hele bu devirde, aman Allah'ım. Evdeki hanımefendi öyle diyor. Dün Eminönü'ne inmiş de ne kadar nimet var diyor. Her şey var. Ne kadar güzel şeyler satılıyor. Ne kadar güzel şeyler var. Öyle pazara gidin şimdi, şurada pazar. Ne büyük nimet değil mi? Ne isterseniz var. Para var, pul var. Yiyecek var, giyecek var. E, yakacak var. Evler var, eşyalarımız var. Evladımız, çoluğumuz, çocuğumuz, sevdiklerimiz, işimiz, gücümüz, arabalarımız, neler var neler. Elektrik ve buna bağlı elektronik cihazlar. Okumak için kitap, her yer kitap, kütüphaneler kitap dolu. Halk Eğitim Müdürü, e, Halk Kütüphanesi Müdürü öyle dedi bana. Hocam çok kitabımız var ama gelip okuyanımız yok dedi. Bedava. Git, alabiliyorsun da belli bir zaman için okuyup getiriyorsun. Veya oraya oturup orada okuyorsun. Okuyanımız yok. Her şey var. Her imkan var. Ama biz Kur'an'a ve sünnete uyamadığımız için çok zahmetli bir hayat yaşıyoruz. Güven yok içi aramızda, huzur yok aramızda. Huzur İslam'da değerli kardeşlerim. Huzur mu arıyorsunuz? Huzur secdede. Huzur kıbleye dönmekte. Huzur Kur'an'da. Huzur Hazreti Muhammed Mustafa'nın yaşadığı İslam'da. Bize öğrettiği İslam'da. Evet, huzur iyi niyette, duada, şükürde, zikirde, hamdde. Evet.
Huzur arıyorsak huzur bulma imkanımız da var bugün. Her nimet var, bu da var. Allah bu nimetlere nimet olarak bilip uymayı, nimetlerden istifade edebilmeyi nasip eylesin. Huzurla yaşayabilmeyi nasip eylesin. Faydalı olabilmeyi nasip eylesin. Hayırlı işlerle uğraşarak ömür sürmeyi bize nasip eylesin. Kur'an'a, sünnete uygun yaşayabilmeyi nasip eylesin. İbadetlerimizi, başta namazımızı, diğer ibadetlerimizi güzelce yapabilmeyi bize nasip eylesin. Allah ilmimizi, irfanımızı artırsın. Ahlakımızı güzelleştirsin. Yüzlerimizi nurlandırsın. Gönüllerimize, evlerimize, iş yerlerimize, ülkemize, İslam alemine, dünyamıza huzur, saadet bahşeylesin. İyilik çoğalıp kötülük azalsın. Dua ve temennisiyle hepinize hürmetlerimi arz ediyorum. Ben acizane Tekirdağ'dan emekli eski Fatih Müftüsüyüm. Hamdi Hoca bugün gelemedi, bana rica etti. Ben de artık e, onu kıramadım, huzurunuza çıktım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize hürmetlerimi arz ediyorum. Allah iki cihanın nimet ve saadetini hepimize ve sevdiklerimize lütfeylesin. Allah geçmişlerimize rahmet eylesin, mağfiret eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.